Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle BİM'den aldığım ürünleri paylaşacağım. Ben küçük bir ilçede yaşıyorum ve pek fazla seçeneğim yok. Züccaciye bile 2-3 tane var. O yüzden genel olarak çeyizimi BİM A101'den düzdüm. Hem fiyat konusu zaten beni cezbeden şey. Ben öncelikle uygunluğa çok önem veriyorum. Öncelikle fiyat uygunluğuna bakıyorum. Hani ucuzculuk diyebilirsiniz. Haklısınız, ucuzcuyum. Ama kaliteyi arıyorum. Hani şimdi diyeceksiniz hangi kalite ucuz? Hani aynı marka ucuz BİM'e geliyor. Ben de kaçırmıyorum. Yani bu kadar. Hemen videoya geçeyim. Yani belki merak edenler olur. Umarım <laughs> merak edenler olur. Öncelikle şunu göstereyim ben. Bu bir kahve takımı. Benim bu takım şu kenarları altın yaldızlı günlük yemek takımım var. Onunla uyumlu olsun diye 12 kişilik bunu aldım. Misafire çok fazla kişi olduğunda 12 kişilik ve bu takım 40 liraydı. 40 40 80. 80 liraya şu an 6 kişilik takım bile alamazsınız. En dandiği bile şu an o fiyat zaten. Şöyle yine altın yaldızlı. Bunu da günlük de kullanabilirim. Günlük misafirlik gibi kullanabilirim. Ben seviyorum böyle altın yaldızlı şeyler. Sade de seviyorum ama böyle yaldızlı şeyler çok hoşuma gidiyor benim. <laughs> Genel olarak bu arada bu videoda şu an göstereceklerimin hepsi BİM ürünleri. Devamı belki çok fazla olduğu için yetişmeyebilir. İkinci partını çekeriz. Yetişirse bir sonraki video A101'den olanlar olsun. Şöyle Paşabahçe'nin ürünleri geliyor zaten genel olarak BİM'e. Lav'ın ürünleri de geliyor ama Paşabahçe'nin daha çok geliyor diye düşünüyorum. Bu kahvaltılık bir tarafına peynir koymuşlar. Bir tarafına domates salatalık koymuşlar. Ben bunu böyle bir tarafına yeşil zeytin, bir tarafına siyah zeytin gibi düşündüm. Ya da bir tarafına kaşar peyniri, bir tarafına normal peynir gibi. Arasında böyle bir çizgi olduğu için her türlü kullanılabileceğini düşünüyorum. Bu da onun düzü, tereyağlık diye geçiyor. Yine aynı şekilde bunun da içine her şeyi koyabilirsiniz. Ben bunları kahvaltılık olarak düşündüm. Hatta şu ortası iki bölmeli olandan iki tane var. Hani buna da tek normal böyle günlük olarak kullanılabilecek bir şey. Zaten düz böyle cam olan şeyleri seviyorum. Yani biraz çeliştim <laughs> galiba. Hem yaldızlı hem düz.
Şöyle bir kere bardak altlığı gelmişti. Bu 3-4 lira olması gerekiyor. Ya da 2.95 miydi? Şu an unuttum. Ama gerçekten uygun fiyat. Benim bazı böyle fincanlarım var, bardaklarım var. Altlarında altlık yok. Bunları o yüzden aldım. Böyle düz beyaz bardak. Mesela bunların altına yani bunları koyduğunuz zaman süper olacağını düşünüyorum. Şöyle bir çay takımı. Bunu da çok severek aldım. Gerçekten o kadar beğendim ki. Bu da yani 20 lira gibi bir fiyatı vardı bunun. Ve görünüşü gerçekten <laughs> ay şöyle tutunca çok komik göründüm. Görünüşü gerçekten çok güzel. Görünüşüne vurularak aldım. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Şöyle espresso bardağı diye geçiyor sanırım bu. Kısa bir mola diyor. Büyük ihtimalle espresso bardağı. Bunun altlığı yok. Ben de şu şekilde kombinledim. Ve gerçekten bence çok güzel duruyor. Bu ikisini böyle kullanmayı düşünüyorum. Gerçekten cam ürünlere de ayrı bir zaafım var. Böyle düz cam olsun ya da böyle yaldızlı. Yani ikisinin de kullanılış yeri başka, kullanılan yeri başka. Seviyorum yani. Bunlardan bu arada şöyle 3-3 satılıyordu ve bu 3'ü 6 liraydı. Yani şaka gibi bir fiyat. 6 6 12 liraya 6 kişilik bir kahve takımı. Yani çok güzel. Bence bunlar misafire de kullanılıyor. Ben o böyle yok misafirlik yok günlük ayrımını hiç doğru bulmuyorum. Hani ben misafirlikleri de günlük kullanırım diye düşünüyorum ya. Bu da pasta seti diyor. Ya bunu hangi kafayla aldım bilmiyorum. Biraz gösteriş yani. Bunu çok kullanacağımı düşünmüyorum. Anca böyle misafir gelirse. Yani misafir dediğim de hani pasta keseceğin zaman fotoğraf çekinirken falan hani görsel amaçlı kullanabilirsin bunu. Hani servis ederken şunu ya çok da aşırı gerekli bir şey değilmiş bu yani. Biraz çeyize erken başlamanın faydaları da var, zararları da var. Şimdi şöyle iki tane bu makyaj süngeri, fondöten süngeri diye geçiyor. Ben bunu asıl amacıyla fondöten için almadım. Yani fondötenini de kullanırım. Ama öncelik olarak ben bunu şöyle yumurta koymak için aldım. <laughs> Ben çok beğendim. Evdekiler falan komik buldu bu fikrimi ama süngeri de gerçekten çok güzel. Beğendim. Yani zaten BİM'in, şimdi şu fırçayı da göstereceğim. Bu fırçayı da alanlar çok memnun. Yorumlarını falan okudum. Ben daha açmadım çeyizimi aldığım için.
Ve bunu böyle makyaj masamda hani baktım gördüm, hani onlar haklı. Gerçekten yumurta pek hoş olmuyor bunda. Bu şekilde böyle makyaj masamda kullanabilirim. Öyle düşündüm. Bir de şöyle bir Paşabahçe ürünü almışım. Bu böyle kahvaltılık olarak gösteriyor ama ben bunu pek kahvaltılık olarak kullanacağımı düşünmüyorum. Böyle çerez, çekirdek, antep fıstığı, fındık, fıstık. Yani öyle düşünüyorum ama kahvaltılık olarak da kullanabilirim. Böyle tek başımayken işte aynı bu gösterdiği gibi bir şey kullanabilirim. Tek başımayken yaparım anca. Böyle 2-3 kişiyken çok fazla mantıklı olacağını düşünmüyorum. Bu da yine Paşabahçe'nin bir ürünü. Böyle masada dursun diye aldım. Sade şeyleri, böyle şeylerde sade şeyleri seviyorum. Mesela bu baharatlık yaldızlı falan olunca ya da böyle renkli olunca onlar soyuluyor yani. Pek tavsiye edilmiyor zaten. Ben de pek alacağımı düşünmüyorum. Şu an zaten baharatlık almadım. BİM'e gelenler hoşuma gitmedi daha. <laughs> Onu da BİM'den almayı düşünüyorum. Şöyle yine altın yaldızlı. Ben demiştim ya günlük takımım altın yaldızlı kenarları diye. Ona uygun bir bardak. Ya bunları çok beğeniyorum ben. Sade düz <clears throat> Allegra adı böyle bardakları da seviyorum. Ama <coughs> böyle yaldızlıları da seviyorum yani. Şöyle cam deposu adı. Bu böyle sunumluk diye geçiyor ama bunun içinde böyle cips falan koyabilirsiniz. Mısır patlatabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde böyle bir masa kuracaksanız bunun içine böyle kısır patates salatası mükemmel olur diye düşünüyorum. Şimdi yine bu çeyize erken başlamanın zararları diyeyim. Aslında zararları gibi değil de ya şu bence saçma artık. Yani şunu saçma buluyorum artık. Çok fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Yani böyle arada bir fotoğrafını çekeceksem sunumun o zaman <laughs> kullanırım diye düşünüyorum. Yoksa yani böyle tutup da kahvenin yanına tek başıma böyle bir su içeyim demem yani. Normal su bardağıyla koyarım. Yani bunları bir de 8'li almışım. Allah'tan daha başka bir böyle kahve yanı su bardağı almamışım. Alsaydım ne yapardım bilmiyorum. Zaten bardak olarak fazla. Bir de ekstra olsaydı herhalde anneme falan bırakırdım eve. Bir de şöyle bir görüntüsü yokmuş. Sadece ismini gösteriyor. Yani şurada görüntü var. Bunun içinde işte normal hani kahvaltılık olarak da kullanabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Kapağı da olduğu için yani çok mantıklı bir şey değil kahvaltı olarak ama böyle puding koymak için aldım ben. Magnolyalar çok güzel durur diye düşünüyorum böyle. Hem cam hem de böyle yumurta gibi. Çok beğendim ben bunu. Bu altılı.
Bir de şöyle bir tepsi aldım. Bu tepsiye gerçekten bayıldım. Hem böyle söz tepsisi gibi de kullanılabilir. Böyle kahve damat kahvesi falan kullanılıyor ya. Onun gibi de kullanılabilir. Şöyle. Çok beğendim bunu. Beğenerek kullanacağımı düşünüyorum. Yani en kötü böyle hani günlük kullanmaya kıyamazsam ben bunu şey yaparım. Böyle yatak odasında makyaj aynasının önüne parfümlerimi falan dizerim. Bir şey yaparım yani ama bunu çok gerçekten severek aldım. Şöyle yine bir Paşabahçe ürünü. Bu limon sıkacağı. Sade böyle güzel bir şey. Plastik almak istemedim. Böyle plastikler kırılıyor diye. Şöyle bir salata makarna almak için böyle bir maşa. 10 lira falandı bunun fiyatı. Bir de şöyle bir baharatlık aldım ben. Ben çok beğendim. Zaten bu Natural Love markası BİM'in. Bayılıyorum bu markaya. Böyle makyaj ürünleri her hafta salı günü getirdiği ürünler ya beni benden alıyor. O kadar beğeniyorum ki artık böyle direkt hani satış sayfası açılsa da oradan alsam diye düşünüyorum. Çok böyle güzel durmuyor mu ya? Ben çok beğendim bunu. <laughs> Bu da böyle çay kahve diyor. Ya bunların içleri böyle hani direkt çay kahve koymaya uygun olduğunu düşünmüyorum. Böyle metal bir şey. O yüzden mesela hani çay yazana bitki çaylarınızı böyle hani sonuç olarak onlar kartonlu ya. Hani kahve olanı da böyle mesela Nescafe'nizi koyarsanız o zaman mantıklı olacağını düşünüyorum. Ama böyle çay makineniz, kahve makineniz yanında da bu gayet güzel olacağını düşünüyorum. İşte bu olmazsa evlenemem dediklerimden. Çay süzgeci, yumurta ayırıcı. Yumurta sarısını ayırabiliyormuşum bu arada. Ben ayıramam diye düşünüp almıştım bunu. Ama mutfağa girdikçe ayırabildiğimi gördüm. Bu da böyle işte un, şeker onun içine koymalık bir ölçü kaşığı gibi. Bu da böyle saklama kabı. Bunu böyle tercih ettim. Hani böyle 3-5 3-5 farklı farklı almaktansa. Bunlar böyle iç içe geçiyor ya. Hepsi aynı model. İç içe geçiyor ve yer kazandırıyor diye düşünüyorum böyle. Çok iyi bence. Bu da banyo için ayak havlusu. Renklerine <laughs> bayılarak aldım. Yine şöyle göstereyim. BİM markası.
Şöyle bir pijama takımı. Bunun aynısının kuzulusunu da bir önceki sene almıştım. Bu sene gelenlerden aldım. Gayet güzel, %100 pamuk yazıyor zaten. 20 liraydı galiba bu. Yani 20 liraya pijama nereden bulacaksınız başka? Şöyle. Lavabonun böyle şeyine yapıştırıyorsunuz bunu. Yapışkanlı. Böyle bir şeyler toplandığı zaman bunu direkt böyle çöpe attırıyorsunuz. Güzel bir icat. Bu da BİM'den aldığım terlik. Çok güzel. Umarım böyle içe batma gibi bir olay olmaz. Sonrasında, çünkü ben okudum. Bazı kullananlar böyle kullandıkça içe doğru göçtüğünü söylemişler. İnşallah öyle bir şey olmaz. Görünüşüne aldandım. Çok güzel görünüyor ve çok yumuşak. Umarım beni utandırmaz. BİM'i bu kadar övdükten sonra. <laughs> Bunlar da aldığım düzenleyiciler. Şöyle açayım. Bunları buzdolabı için falan aldım. Böyle buzdolabının içine. Böyle direkt meyveleri, sebzeleri bunun altına kağıt havlu dizerek kullandığınız zaman hem daha çok hoş görünüyor. Hem de daha geç poşetin içinde olmasına göre daha geç bozulma oluyor. Bunu da işte biri banyoya olur, biri mutfağa olur. Böyle düzenleyici. Şöyle bir krema torbası. Bu böyle hani BİM'de kutu içinde böyle hani 2,5 lira, 3 lira. O ilk önce 2,5 liraydı. Ben şunları falan hep böyle 2,5 liradan aldım. Sonrasında 2,5 lira oldu, 2,95 oldu, 3 lira oldu, 3,5 lira. Şu an 3,95 takipteyim. Bir de şöyle bir yağlık almışım. Ben camdan yanayım. Cam ürünleri severim ama yağlıkta cam ürünü sevmiyorum. Ya bir kere kırılsa gitti 1 kilo yağ, yani 5 kilo yağ 60 liraya dayandı. Yani 1 litre yağ gitse ben üzülürüm. Onu yere düşürsem, tezgaha düşürsem hiç fark etmez. O kırıldıktan sonra o yağ bitti. Ya bunun da böyle kapağı açılır, dökülür. Hani olabilecek şeyler başımıza gelirse. Ama plastik tercih ettim. Bir de şu marka gerçekten güzel. Şöyle sofra bezi. Ya bu 4 tane ama hani bazısı mesela yengeme verilebilir. Yani bir tanesi yengeme verdik diyelim. Bir tanesini eve lazım oldu kullandık diyelim. Hani bana 2 tane kalıyor. Öyle çok gibi görünmesin. Bir de şöyle bir kurabiyelik deniyor galiba buna. Bunu kurmaya gerek yok. Şöyle pembe renkli. Bunu da Pasta takımım yok. Şey olarak düşünüyorum. Böyle yemek takımlarımın büyük tabaklarını kullanmayı düşünüyorum. Çünkü ekstra bir de pasta tabağı şu an almayı düşünmüyorum. Zaten pandemi dönemindeyiz. Bu pandemi 3-5 yıl sürecek gibi duruyor. Kimse bana misafirliğe gelmez. Ben de gitmiyorum şu an zaten bir senedir. Kimseye misafirliğe gitmiyoruz. Kimse de gelmiyor. Bu dönemin de bir 3-5 yıl süreceğini düşünüyorum. Bakalım. Şöyle bir bu karnıyarık tenceresi. Bu da normal büyük bir tencere. Ama bu granit, bu çelik. Bunu da BİM'den aldık. Böyle tencere tava işlerine annem bakıyor. Ben pek anlamadığım için. O yüzden hepsini anneme bıraktım. Tencere tava işleri, bu nevresim işlerini hep annem halletti. Ben pek dahil olmadım o konuda. Dedim anne sana güveniyorum. Hepsini sen ayarla, sen bilirsin diye. Daha vardır illaki. Çünkü ben böyle üstte görünen kutuları açtım şu an. Daha çıkarmadıklarım da var. Böyle ıvır zıvır mesela şey almışım. Fotoğraf çerçevesi almışım. Dedim hani onu çeyizde göstermiyor. Ama tam olarak çeyiz olmuyor. Ama daha böyle ıvır zıvır çok fazla var. O yüzden hani BİM olanı burada bitireyim diyorum. Bir sonraki video A101 olsun. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Çeyiz yapanlara şuradan bir öneri vereyim. Hani şu an diyorsunuz ya fiyatlar çok pahalı. 2 sene önce iyi ki başlamışım, iyi ki almışım. Ben çeyiz paketiyle aldım Karaca'nın en başta. Hani tabii sonrasında hani pişman olmadım. İyi ki almışım. Taksidi ödendi, bitti falan. Tabii daha kullanmadım. Hani memnun olup olmadığımı şu an herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Ama şimdi diyorlar ki hani çeyiz paketi almayın. İçine böyle hani içinize sinmeyen hiçbir şeyi almayın diyeyim. Ben çok şükür ki çeyiz paketinin içindeki her şey içime o kadar güzel sindi ki. Böyle onu da göstereyim. Hani yemek takımım, su takımlarımın olduğu bir video da yaparız isterseniz. Böyle o kadar güzel sade bir takım seçtim ki kenarları bu gümüş olanlardan ve böyle çok küçük küçük desenleri var. Çok güzel, çok beğendim. Öyle bir takım içinde 3 tencere bir tava, bir tane kahvaltı takımı, çatal bıçak takımı, bir de yemek takımı vardı.
Bunlara yalan olmasın 3 ya da 3,5 bin lira ödedik. 3 bin lira pardon. 3,5 bin lira şeydi sanırım. Bu mesela sana 2 tane kahvaltı takımı sunuyor. Ama eğer ki dersen ki sen şunu istiyorum ben, onlardan istemiyorum. İşte birkaç tane içinden parça değiştirirsen o 3,5'a çıkıyordu. Ben her şey içime sindi. Kahvaltı takımı da düz beyaz zaten. Çok beğeniyorum. Hepsine 3000 lira ödedik. Gerçekten çok içime sinerek aldım. Karaca ürünlerin olduğu bir video da yaparız isterseniz. Gerçekten göstereceğim çok güzel şeyler var. Sonrasında da zaten aynı yerden çelik tencere seti aldım. O da gerçekten çok içime sindi. Bir de yanında Philips'in süpürge ütü çaycısını aldım. Bu ikisine yine aynı şekilde 3 ya da 3,5 bin lira para ödedim. Burada küçük bir yer olduğunu videonun en başında söylemiştim. Bir tane Eltaş diye bir mağaza var. Oradan temin ediyoruz genel olarak. Karaca'nın ürünlerini getiriyor. Daha farklı markalarda vardır illaki. Ben Karaca'nın ürünlerini zaten sevdiğim için, yani Karaca'nın ürünlerini seven kesim var, sevmeyen kesim var. Ben seven kesimdeyim. İnşallah orada kalırım. Çünkü kullananlar da sonrasında memnun kalmayabiliyor. Tencerelerinden özellikle sıkıntı yaratabiliyormuş. Umarım sıkıntı yaşamam. Video bu kadar olsun. Biraz sohbetli de bir video oldu. Sonrasında sohbetli oldu. Yani başı biraz ürün gösterdim. Sonrasında biraz sohbet ettik sizinle. Benim de bu sohbete ihtiyacım varmış gerçekten. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki video A101 ürünleri olsun. Şimdi veda edeyim ama A101 videosuyla tekrar sizinle olacağım. Hoşça kalın.